Onu izlemeyeceğim. Öncelikle şu şeyin özetine bir bakalım. Bunu bir daha bir izleyeyim, bir gülelim ya. Çok güldüm buna dün. Alpis'in videosuna.
Belli oğlum yerin. Vur onları vur.
Vurdum birini.
Helal abi, helal abi.
Şimdi dur.
Belli oğlum yerin. Vur onları vur.
İzle izle, çok iyi. Vurdum birini.
Helal abi, helal abi.
Biri daha düştü.
Benim mesela şu an elim alev ha.
Komanda X.
Üşüyen göte dokunsam alev alev. <laughs> Alev atıyor elim bak.
Smoke atın.
Циклоп. Росомаха.
Yok Allah sen bize yardım ol yarabbim.
Гамбит.
Gambit.
Yok abi, en sona çıkıyorum 6'ya doğru işaretlediğim yere.
Devam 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 devam.
Yok Allah'ım sen bize yardım ol yarabbim.
Hadi arkadaşlar, direnebildiğiniz kadar.
Yardım! Adam
Bu nedir ya?
Siktir! Hayır!
Çok iyi ya. Erkeksi çığlık bebeğim.
Bu nedir ya? Bu nedir ya?
Hayır!
Hayır! Hayır!
Burada da bir şey yokmuş ki ya.
Ya şansımıza bak ya, dibimizdeymiş.
Hemen önümüzdeler, rastlayın 2-3 kişiler.
Ha, iki kişiler amına koyayım. Adamların bir tanesi 5 kişiye bedel. Gelmeyin buraya, gelmeyin.
O ne lan?
Şu an
Ya şansımıza bak ya, dibimizdeymiş.
Adam var, adam var, adam var.
Rastlayın 2-3 kişiler.
Baboli. Hızlı. İn.
Şansımıza bak ya, dibimizdeymiş.
Adam var, adam
Hemen önümüzdeler, rastlayın 2-3 kişiler.
Baboli.
İn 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 in.
İn.
Oğlum biz niye gidiyoruz
Düştü bir.
ya. Abi kaçacaktık ne güzel ya.
Ah be ulan ne vurdu be. Oo krep krep. Bak burada tam umutlar tükendiğinde grebi gördüğümüz an. Bütün yük senin sırtında kardeşim. Tamam mı? Sen mümkün olduğu kadar en uzman yılanını yapıyorsun. Hiç çatışmıyorsun. Çıplak oluyorsun.
Allah'ım lütfen Atakan'a kapansın ya Rabbim lütfen. Bir kere de bizim yüzümüz gülsün Allah'ım lütfen ya Rabbim.
Hadi be, hadi. Lan işte. Allah'ım ya. Bir parça da özgürlüğüne kavuştu. <laughs> Ya böyle bir turnuva oyuncusu olabilir mi abi? Ekibe bakar mısın? Biri pilav yiyor, biri doğaya kalkmış, biri erkeksi çığlıklar atıyor. <laughs> Çok komik.
Tamam işte görmedi, arkası dönükken gidiyor, çok güzel.
Gördü.
Tam adamlar görmedi.
Yatma.
Çok iyi yaptı oğlum bak, arkaları dönüktü, çok doğru zamanda.
Evet.
Alanda bir de.
Ay geliyor. Buraya geliyor.
Gösterme, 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 kapışsınlar. Bırak göster.
Helal lan.
Helal lan. <laughs> Önce sinirlenip sonra gülen adam.
Şu an bak, şu an yay deneyebilir.
Ah be.
Yapma be. Heyecanlandı ya.
Olsun beşinci. Beşinci. Burada teselli devreye girdi. Beşincilik.
Beşinci.
7 6 5 helal olsun.
7 6 5 helal olsun.
En azından gelişme kaydediyoruz.
Kardeşim helal olsun, helal olsun.
Abi ben adamları izliyorum zaten.
Ya
Ne?
Dün o kadar gerildim ki inşallah dedim Kordiler, Saynalar yukarıda o alanın içinde kalan ekip Mitoların ekipten birilerini alıp da hani biz alalım kurtaralım kafasına girmezler. İlk bu map'e baktığım zaman nicklere baktım. Hani eğer içlerinde başka bir hani varsa ekipten biri Mitoların büyük rezillik olacaktı yani. Çok dua ettim.
Lan devral devral. Lan bandaj basıyorum bandaj.
Evet.
Baksana oğlum. Ay çok iyiymiş ya.